Sağ salim geri döneceğiz.
Hayırlı olsun.
Ayağım ıslandı.
Yanlış yerde gaz bastın.
Bak rampa.
Tartı alırsın.
Kafası kanala girmiş.
Yatıyor kalkıyor.
Pardon.
Öyle yerde atlamaya gerek yok.
Bayrağı diktim yine.
Nasılım?
Pompala pompala. Neyi pompalayayım? Zat zat zat. Açtınız ağzınızı. Niye böyle softa düştünüz? Eskiden hard yapardınız.
Evet arkadaşlar, muhteşem bir pazar gününden daha merhaba diyemiyorum. Çünkü çok uykum var. Yine geç kaldım. Neden böyle konuşuyorsun diyeceksiniz. Hatırlarsanız artık videolarda diyordum ki geç kalmıyorum. Koşturuyorum, yetişiyorum, şunu yapıyorum. Olmadı arkadaşlar, olmadı. Bir yere kadar insan vücudu dayanmıyor. Çok yorgunum. Şöyle bu hafta hava şu an güneşli gözüküyordur muhtemelen videodan ama dün bayağı bir yağmur yağdı. Yağmur yağdığını görür görmez ekip üyeleri dediler ki hemen ne yapalım? Yani sadece adamları arayıp şunu diyorsunuz. Alo, ne yapıyorsun, ne yapalım? Yarın çıkıyoruz. Hemen gelen tepki bu. Çünkü herkes yağmuru, çamuru artık dört gözle bekler oldu. Yani tozdan, topraktan önümüzü göremediğimiz günlere artık yavaş yavaş veda ediyoruz. Çok şükür. Şu an Hamza Bey arıyor beni. O sebepten telefonla iletişime geçeceğim. Onunla konuşacağım. Ve köye doğru çıkıyorum. Video nereden devam eder kim bilir. Bakacağız. Ama güzel, eğlenceli, kazasız belasız bir turla inşallah karşınızda olacağız. Şimdilik hoşça kalın. Evet arkadaşlar, köye geldik. Yavaş yavaş yola çıkıyoruz. Misafirlerimiz var ama bizle gelmiyorlar.
İnşallah sağ salim geri döneceğiz.
İnşallah. Tek temennimiz o.
İnşallah temennimiz.
Fazlasında gözümüz yok artık.
Aynen.
Eskisi gibi değiliz.
Aynen.
Ne bileyim. Geçmez, geçmez.
Gel.
Dur o zaman bir dakika. Kilitle geldim bir reis.
Aha. Geri geri.
Geriye al, gaz ver. Tiftik dokun böyle. Tiftik dokun. Dokun, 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 dokun. Tamam, tamam, zorlama fazla, tamam. Dokun, dokun bir daha. Yavaş yavaş, yavaş yavaş. Tamam, kanaldan yürü. Yavaş, yavaş. Biraz daha git, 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 yüzeye şuraya, yüzeye. Yürü, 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 yürü. Yürü, direksiyon düzle. Yavaş, fazla gaz verme, sabit kal, sabit kal. Yürü, yürü, yürü.
Pardon.
Asil kadrodan üyesi. Hayırlı olsun.
Motoru yattın mı istop?
Çek.
Tebrik ediyoruz. Öyle sadece çamura girmekle olmaz.
Arkamda nasıl asıldı kaldı onu görmen lazım.
Sana mı tutundu?
Bir baktım kafası kanala girmiş.
Bak.
Böyle ters dönmüş hatta.
Gaz basmıyor, sakin diyorsunuz ama yanlış yerde gaz bastın.
Hayır, orada tek kişi geçsen rahat edeceksin.
Aynen.
Orada algılaman lazım. Çözemedim mi arka tekerin düşmüş olduğunu?
Çözemiyor, geç kaldım.
Geç kalmayacaksın.
Öyle yerde atlamaya gerek yok ya.
Evet.
Yatıyor, kalkıyor, kalıyor.
Bir tur daha attım, atsa sıkıntı.
Orada atmaz bir tur daha.
<laughs> Yakup. Yakup yine düşürdü kanala. Evet. Yok yok öyle değil. Gel ortalı gel. Oğlum.
Direksiyon şey ya.
Lan yok, çok ortalı güzel geliyor. Kendin düşürüyorsun kanala bir anda.
Böyle direksiyondan anlayamıyorum ki böyle yamuk.
He? Direksiyon mu yamuk?
Onunla o kafamı karıştırıyor.
Ya bırak şimdi. Yok direksiyon yamuk, kafamı karıştı. Geri git. Dur başkan dur. Dur dur, gaz verme daha. Gaz verme. Yavaş yavaş gel. Gel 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 gel. Az geri ha. Tamam hop hop hop. Daha gitme oğlum. Tamam adamı devireceğim. Geri. Ha, indirdin kanala. Şimdi yürü. Tamam. Tamam devam.
Bekledim bari video çekelim. Benim video açtığım bize geldi. Başkan artık gözünü istiyorsan. Ya. Kâr olmazsa namıdır var ya. Arkadaşlar isyan görüyorsunuz. Başkanımız bize çay çorba ayarlamış sağ olsun.
Cips bile getirdim oğlum, muhabbet edelim.
Bak ya, görüyor musun? Başkanım her şeyi düşünüyor ama biz bunları paylaşmıyoruz.
Küçük ama 3 kişi.
Niye? Yediğimizi içtiğimizi atmıyoruz arkadaşlar.
Tabii canım. Yediğin için senin olsun.
Yemekten sonra görüşmek üzere.
Gördüğünü anlat demişler abi.
Bu kadar basit.
Hadi gelseniz abi.
Evet, çayımızı içtik arkadaşlar. Ne diyoruz? Ha, gördüm az önce. Büyük de tekeri var ha. Çayı çorbayı içtik. Şimdi tekrar yollara çıkıyoruz. Dolaşıyoruz. Bakalım. Buradan yukarı mı? Onu sikeyim, kendim tutunamıyorum. ATV'cilere geldik başkan. Aa, ATV'ciler var lan yukarıda. Girdim ben içeri abi. Hop, geri gelme.
Vay bizi satarsın he. Selamünaleyküm.
Ha? Yemiş kadar olduk, eyvallah. Selamünaleyküm.
Ne haber?
Ne yapıyorsun abi? Bir yerlerden KTM sesi geliyor diye konuştuk ama.
Evet. Var. Rehberlik yapıyorum. Bunlarla 2 hafta önceden beri görüşüyoruz. Siz de bir anda karar verdiniz.
Tamam, güzel.
Dün akşam dedim değiştiremeyiz artık planı.
Bilmiyorum artık. Bilmiyorum. Gruptan beni atın diyor. Ben öyle anladım. Gruptan beni atın dedi.
Yok, grup çok pasif, biraz aktif olun diye örnek oluyorum şu an size hala. Hala aktif edemediniz siz bir türlü. Yok, biz şuradan yeni açılan yoldan indik. Bak rampa başkan. Yapıştır hemen. Hazır yeni açtı.
Sıcak mı?
Yeni yaptım orayı da.
Sıcak mı? Taze mi?
Evvelki hafta yaptım orayı da.
Sağ tarafı diyorsun değil mi?
Orası var. Az geride bir tane daha var. Altta bir tane daha var. Heh. Daha işte buradan devam edeceğiz.
Mı?
Önüne süreyim. Arkadaşlar rampalar biraz normal gelebilir videolarda ama buralar gerçekten çok dik yerler. Bakın.
Buna da böyle yapıyoruz. Başına bir şey geldi mi açtınız ağzınızı diyecek ama.
Arkadaşlar yine yol bitti, yine yol bitti.
Görmedi.
Hadi kimse görmeden. Aman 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 Allah muhafaza. Girilecek mi arkadaşlar? Ona göre belki yani hakaret var şu an ya. Evet arkadaşlar, dere etabı diyebiliriz. Bakıyoruz, derinliğine dair bir bilgimiz yok. Ölçmek için başkanı gönderiyoruz. Geliyor şimdi. Evet, gördünüz mü? Çok da derin değilmiş. Beklesin o şey ya. Yakup. Yakup!
Evet, temizliği böyle yapıyoruz arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Bu şekilde ilerliyor. Yeni arkadaşlara yeni etaplar mı denetiyorsun abi?
Evet. Biraz harita alışsınlar. Çok soğutmuşlar ya. İlk defa giriyorlar bazı yerlere var ya.
Ya olmaz böyle.
Ben de kolay yerden gidiyorum. Bizlere de en hızlısı bu.
Ha. Başkanım yine overthink yapıyorsun.
Ha, o mu?
Ben bilerek dışarıdan çekiyorum ya, gerek yok.
Şey yok.
Evet.
Sen rahat o çıktı. <laughs>
Ya dedim ona pompala, aşağıdan bağırdım. Pompala pompala dedim. O da bana bakıyor böyle, neyi pompalayayım diyor.
Duymuyor zaten şeyden ya.
Yakup. Duydun mu beni orada pompala pompala dedim sana.
Ne yok.
Oğlum bu kaskı bir
Rampayı çıkarken.
Ya.
takıyor, dünyayla ilişki kesiliyor bunun.
Dünya ile iletişim yok. Kask harbiden hiçbir şey duymuyorum.
Al benimkini tak.
Böyle yaptım sana, böyle pompala pompala dedim.
Ya onu gördüm.
Anladın mı olayı?
Anladım.
Gazı pompala.
Yaptı ama zaten ya.
Böyle dik yerlerde dip gaz kalıcı vermeyeceksin.
Ama böyle yap.
Gazı hiç kesmeyeceksin.
Ya sen konuş konuş.
Ortayı alman lazım.
Evet, tam arada böyle.
Konuş öyle.
Devam. Zat zat zat.
Ondan sonra editle diye.
Heh.
Çekiyorsa sıkıntı yok da.
Zat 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 oynatacaksın onu öyle böyle devamlı.
Sıkıntı yapmıyor zaten
Diyor ki ben orada beraber de çıkardık.
Ben orada durdu. Bir dedim çıkamayacak herhalde ama sonra yine bir diklendi yürüdü.
Sıkıntı yapmıyor mu?
Kanallarda.
Hadi.
Hadi gidelim. Araç bin.
Elimiz soğumasın.
Kask genelde düşünce kafadan haberi.
Buraya çıkamazsınız. Bak bak dik namına duvar olmuş burası. İnilmez bile burada. Kendimize.
Şimdi bırak, ver gazı. Ver gaz, gaz ver, gaz ver. Bak fren fren fren. Yine bir bırakıyorsun, tak atıyor kendini. Bırak. Bırak. Oğlum bak. Gaz vereceksin orada, gaz. Bayrağı diktim yine.
Maşallah. Polaris gerçekten yolda mı ilerliyor? Nerede ilerliyor? Farkında değil yani.
Vallahi.
Maşallah.
Hiç umurunda değil ya.
Allah öyle ya.
Galiba bu kışı kar hariç Polaris'in umrunda olacak parkur aramayla geçireceğiz. Mustafa abi en son diyecek ki ya siz niye böyle softa düştünüz? Eskiden hard yapardınız diyecek bize.
Evet. Yola çıkıyoruz arkadaşlar. Zamanı geldi artık. Oturduk, dinlendik, muhabbet ettik.
Gel.
Evet arkadaşlar, tekrar yola çıktık. İlerliyoruz. Geldiğimiz yoldan geri dönüyoruz çünkü diğer taraflar çok düzlük. Şimdi öyle orman içine doğru bakacağız. Neler yapacağız göreceğiz. Saat daha erken. Şimdilik hoşça kalın. 10 dakika. Arkada şeyi söylüyor mu? Düşeceğini söylüyor mu? Direksiyon o anda çevirmeyin. Kanala gelirse ortamında bir yandan dönüşüyor. Araziye geçiyor. Trak seslere trak. Dur öne geçeyim.
Gelmeyin lan.
<laughs> Evet, yola geldik. Arkadaşlar şimdi dereye doğru gidiyoruz. ATV'leri biraz temizleyeceğiz. Sonra muhtemelen bu haftalık bu kadar deyip videoyu sonlandıracağız. Evet arkadaşlar, video burada sona erdi. Dereye etabına gireceğiz. Dereye gireceğiz mi? Video burada sona ermemiş. Derede devam edeceğiz. Kapanışı da orada yaparız. Şimdilik hoşça kalın. Derede görüşmek üzere.
Kavaklar açtı yeşil ya.
Tamam mı? Temizlendin mi?
Yetmedi mi?
Yeterli.
Tamam.
Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Buraya kadar izlediyseniz teşekkür ederiz. Videoyu beğendiyseniz eğer bir like atmayı ve hala abone değilseniz kanala abone olmayı unutmayın.